Bir gazeteci Türkiye'deki modern bir hapishaneyi geziyormuş. Odanın birinden çığlıkların geldiğini duymuş. Gazeteci odanın önünde durmuş ve merak içinde gardiyan Temel'e sormuş. Bu çığlık da ne böyle? Gardiyan Temel cevaplamış. Burası elektrikli sandalye odası. Bir mahkumu idam ediyoruz. Gazeteci sormuş. Peki niye çığlık atıyor? Temel cevap vermiş. Elektrikler kesildi de mumla devam ediyoruz. Temel otomobil çalmak suçundan sanık olarak hakim karşısına çıkarılmış. Hakim Temel'e sormuş. Otomobil çalmışsın. Bunu neden yaptın? Temel kendini savunmuş. Sahibi yok sanmıştım. Bunun üzerine hakim sormuş. Peki sahibi olmadığı kanısına nereden vardın? Temel cevap vermiş. Otomobil mezarlığın önüne park etmişti de. Temel askerlik yaparken bir gün aynı bölükteki arkadaşı Cemal'in babası ölmüş. Bölük komutanı Yazıcı Er'e sormuş. Bunu alıştıra alıştıra Cemal'e kim söyler? Yazıcı Er komutana cevap vermiş. Cemal'in köylüsü Temel söyler komutanım. Bunun üzerine Temel'i çağırmışlar ve Temel'e durumu anlatmışlar. Temel hemen köylüsü Cemal'in yanına çağırmış. Temel sormuş, Cemal de cevap vermiş. Ula Cemal, senin amcan var mıdır? Vardır. Dayın var mıdır? Vardır. Teyzen var mıdır? Vardır. Annen var mıdır? Vardır. Baban var mıdır? Vardır. Temel sonunda lafı yapıştırmış. Nah vardır. Temel ikametgah almak için muhtara gitmiş. Muhtar Temel'in kimlik bilgilerini alırken sormuş. Doğum günün? Temel cevaplamış. 22 Kasım. Muhtar sormuş. Hangi yıl? Temel cevap vermiş. Her yıl. Temel bir gün sıfır model BMW satın almış. Havalı havalı Dursun'un yanına gitmiş ve demiş. Ula Dursun, nasıl buldun arabamı? Ben bununla Trabzon'a 4 saatte giderim. Dursun biraz şaşkın itiraz etmiş. Araba güzel hoş ama 4 saatte Trabzon'a gitmen imkansız. Temel iddia etmiş ve Dursun'a demiş. Denemesi kolay, şimdi yola çıkıyorum. 4 saat sonra beni Trabzon'daki Hüsnü amcanın bakkalından ara. Bak nasıl orada olacağım. Dursun demiş. Peki deneyelim o zaman. Dursun 4 saat sonra Trabzon'da Hüsnü amcanın dükkanını aramış. Gerçekten de telefona Temel çıkmış. Temel biraz havalı, biraz da kibirli bir şekilde Dursun'a demiş. Buna BMW derler uşağım. Yavaş bile geldim sayılır. Şimdi bak İstanbul'a nasıl 3 saatte geri döneceğim. Temel konuşmadan sonra telefonu kapatmış ve hemen yola çıkmış. Dursun akşama kadar Temel'i beklemiş ama Temel gelmemiş. Temel ancak 3 gün sonra İstanbul'a geri gelmiş. Dursun merak içinde Temel'e sormuş. Ula Temel, nerede kaldın? Temel öfke ve hayal kırıklığı içinde cevap vermiş. Ula Dursun, elin gavuru dünyanın parasını aldığı şu arabaya 5 ileri vites koymuş da geri viteste cimrilik yapmış. Sadece bir geri vites koymuş. Temel bir hastanede ambulans şoförü olarak işe başlamış. İşe başladığı ilk gün bir hastayı evden alıp hastaneye getirmesini